Hepinize merhaba arkadaşlar. Aracımızın son halini size göstereceğiz. Hani muayene için hazırlıkları tamamladık. Bu sefer muayeneden geçiyoruz. Son, son defa gidiyoruz ve geçiyoruz. Şimdi aracımızı dıştan hafif göreceksiniz. Yarım bir şekilde. Sonra biz size gerekeni söyleyeceğiz. Muayeneden nasıl geçeceğimizi anlatacağız.
Başlayalım.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere zaten biz air'imizi söktürmüştük. Aracımızı öyle tanıtmıştık. Şimdi ise aküdeki valfleri, arkadaki valfleri falan söktük. Hani hortumları da söktük. Ne bileyim, konsoldaki tuşu söktük. Aracımızı normal bir hale getirdik. Arka bilyelerimiz sıkıntılıydı, onları değiştirdik. Hani air bastığımızda arabayı, yere bastığımızda bilyeler dağılıyor. Ona yapacak bir şey yok. Değiştiriyoruz. Yılda bir kere değişiyor yani her türlü. Şimdi muayenede ne gerekiyor, ne gerekmiyor onu da biz hani biraz bahsedelim. Muayeneye gitmemiş olanlar olabiliyor. Hiç alakası olmayan insanlar var, onları da. Onlar için de hani anlatmış olalım. Hiç muayene etmemiş insanlara da gösterelim. Nasıl, ne hazırlık yapabilir, nasıl gidebilir. Gelin bunu hep birlikte gösterelim. Şimdi evet arkadaşlar, hani aracımızda muayene ile alakalı ne gösterebiliriz size? Şimdi ilk yardım setimiz var. Şöyle bayinin bize verdiği. Gerçi artık bayi bunu da vermiyor galiba. Bunu da çalmışlar diye duydum. Şöyle bayinin verdiği bize malzemeler var. Bunun içinde ilk yardım çantası var işte. Buz kıracağı var. Fener var. Halat var. Şöyle bir tane yelek var. Eldiven var. Reflek-, reflektörleri var. Bunun reflektörü yok. Biz bu arabayı ikinci el aldığımız için büyük ihtimalle çalmışlar. Bu muayene setleri gerçi pek o kadar önemli değil. Hani bunlar da zaten hafif kusur olarak geçtiği için pek de bir önem taşımıyor. Olması da oluyor yani. Dediğim gibi reflektör onda yok. Ekstra olarak alınmış. Bunu da biz almamıştık. Bunun içinde reflektör bulunuyor. İki hat olması gerekiyor normalde. Hani ilk yardım setlerimiz, trafik setlerimiz de böyle. Bir tane yangın tüpü olması gerekiyor. Bunun da hani tarihi önemli. Tarihi geçmiş olan bile geçiyor muayeneden. Hafif kusur olarak geçiyor. Bunları muayene ettiğinizde böyle sağ koltuğa koyuyorsunuz. Peki aracımızın bütün emniyet kemerleri takılı olacak. Bir tek şoför koltuğu hariç olacak. Hani ekstra diyebileceğimiz bir şey başka ne gerekiyor? Bizim camlarımız filmli. Ön camımıza kadar daha filmli. Bunlar da hafif kusur geçiyor. Ama trafikte ceza yiyebiliyorsunuz. Hatta ön camı söktürüyorlar geneli.
İşte ön tarafta bu yap-, başka yapabileceğimiz bir şey yok. Arka koltuklarımızın da bütün kemerlerini takıyoruz. Size şöyle göstereyim. Geldiğimizde şöyle külleri de buraya atmışız. Şöyle koltuğumuzun kemerleri takılı. Arabayı yarın muayene götüreceğimiz için biz bu akşamdan hazırladık. Direkt işten gelince alıp götürelim diye. Araba haricinde ekstra da çalışıyoruz. Dükkanımız falan var. Hani anlatabileceklerimiz bu kadar. Hani yarın hep birlikte muayeneye gideceğiz zaten. Orada nasıl ne olacağını, nasıl biteceğini göstereceğiz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Muayene serüvenimizi Allah'ın izniyle bugün tamamlayacağız. Arabamızın jantlarını söktük, air'ını söktük. Bilyelerini yaptırdık. Şimdi aracımızla muayeneye gidiyoruz. Bakalım bu sefer geçecek mi? Bir kere gittik kaldı. Şimdi ikinciye gidiyoruz. Hadi hayırlısı. Muayene istasyonunun orada görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Muayene istasyonuna geldik. Kalabalık ortam olduğu için rahatça video çekemiyoruz. Hani arabamızı normal insan arabasına çevirdik. Bizim serseri dedikleri tabirden çıkardık. Şimdi muayenemize gireceğiz. Bakalım inşallah geçeriz. Muayeneye giriş esnasında görüntüler alırız. Çıkınca da sizle paylaşacağız.
Gel.
Evet arkadaşlar, sonunda muayeneden geçtik. Ne yazıyor? Şurası kapat. iki bin yirmi üç görüyorsunuz. Aracımız muayeneden geçti. Arkadaşlar yolda da gelirken söyledik ama hani yine dükkana gelince son bir konuşmamızı yapalım dedik. Muayenemizi geçtik. Kağıdımızı gösterdik. Şöyle tekrar bir gösterelim. on sekiz sıfır yedi iki bin yirmi üç. Zaten plakalarımızda da hani muayene tarihi şeyini koydular. Biz onu sökeriz gerçi. Güzel durmuyor. Hani adam dedi ki açıkçası air'i tekrar takacağım mı? Biz takacağız dedik. Yani doğruya doğru takacağız yani. Ama daha tam karar veremiyoruz. Air'ı mı takalım yoksa coil'li arka aparatları mı takalım? Hangisi daha sağlıklı olur? Onu bilmiyoruz ama Air'ın da şekli var. İstediğin yerde basıyorsun, istediğin yerde kaldırıyorsun. Hani coil'de basıyorsun öyle kalıyor. Biraz zahmetli kaldırması, indirmesi. Biz hani Air mi takalım yoksa coil'le arka aparatları mı takalım? Hani bunu da yorumlarda fikirlerinizi bekliyoruz aslında. Hani bize destek olmak amaçlı hangisi daha iyi olur, hangisinin yol tutuşu falan daha iyi. Yine yol tutuşu falan tartışılmaz. Bana göre coil daha iyi, yol tutuşunda olsun. Air'dan bir tık daha iyi. Hani Air'da bir kere arka bilyaları falan da bozulma olasılığı çok yüksek. Biz yılda bir kere değiştiriyoruz şu anlık.
Coil'de böyle bir sıkıntımız yoktu. Eski aracımız coil'liydi. Yani yerin de avantajı arabayı yere basıyoruz, kaldırıyoruz. Hoş duruyor. Gerçekten güzel bir görünüme sahip oluyor. Hani şu an araba yeni araba almadığımız için video çekemedik. Hani muayene serüvenimizi çektik. Videolarımızı böyle atmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Hepinize teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.